Dip noktaları çok güçlü bir şekilde tespit edebildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. En iyi indikatörlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çok güçlü bir yükseliş trendini en dip noktada saptıyoruz. Üstteki sinyal doğru mu yoksa yanlış mı? Bizlere hatalı sinyal yok, işleme girebilirsin diyor ve çok büyük bir yükseliş sinyalini tespit ediyoruz arkadaşlar. Şimdi A D X'in seviyeleriyle alakalı sizlere birkaç bilgi vereceğim. Ucuzdan aldık, pahalıdan satmış olduk arkadaşlar. Tam olarak sisteme uyduğunuzda asla ama asla hata yapmıyor. Kripton gezegeninin kıymetli traderları, herkese merhabalar ve bol kazançlı günler diliyorum. Bugün size öyle bir strateji anlatacağım ki izlediğiniz anda grafiğe bakış açınız tamamen değişecek. Arkadaşlar videoyu kesinlikle ama kesinlikle atlamadan izlemeniz gerekiyor. Çünkü her saniyesi para kazandırabilecek önemli detaylarla dolu. Bu sistemle piyasalarda yeni olsanız bile alım satımlarda ciddi fark yaratacağınıza eminim. Uzun zamandır test edip mükemmelleştirdiğim bu yöntemi sizlerle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler ve bol kazançlar diliyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada üç tane indikatör kullanıyoruz. Burayı çok çok iyi dinleyin arkadaşlar. Çünkü bu bölüm çok önemli ve bu üç indikatörle birlikte en dip noktaları tespit edeceğiz bu sistemimizle beraber ve hatalı sinyalleri eleyen bir indikatörümüz var burada. D M I indikatörü. Bu indikatör arkadaşlar bizlere sistemimizin vermiş olduğu hatalı sinyalleri direkt olarak söyleyerek burada hatalı sinyal ver, şu anda işleme girme diyor ve bizlere sadece ama sadece doğru sinyalleri veriyor arkadaşlar. Bu sistem sayesinde dip noktaları büyük yükseliş trendlerinde çok güçlü bir şekilde tespit edebildiğinizi ve bunu çok kolay bir şekilde yapabildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Özellikle hatalı sinyalleri eleyen en aşağıdaki indikatör bizim çok işimize yarayacak ve bunu başka indikatör sistemlerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen trendler ve trendlerin gücünü ölçen bir indikatör ve hatalı sinyalleri bizlere en doğru şekilde verecek buradaki sistemimiz. üç indikatör kullanıyoruz. İlk iki indikatör birbirlerini teyit ederek en doğru noktalarda sinyallerini bizlere aktarıyor ve biz de en büyük yükselişleri bu sistemimiz sayesinde tespit ediyoruz arkadaşlar. Peki bu sistem hangi grafiklerde çalışır? Bitcoin'de, hisse senetlerinde ve Forex'te, yani bütün grafiklerde bu sistemi kullanabilirsiniz. Hisse senetlerinde bir günlükte çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bitcoin ve altcoin'lerde dört saatlik ve bir saatlikte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Forex'te de dakikalık zaman dilimlerinde çok güzel bir şekilde çalıştığının altını çizmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen sistemimizin kurulumuna geçelim. Bu bölüm çok çok önemli. TradingView'ı sizler de benimle birlikte açın ve aynı şekilde kurun arkadaşlar. Sistemi tamamen ücretsiz bir şekilde kurup TradingView'da kullanabiliyorsunuz. Eğer yeni başladıysanız tradingview nokta com sitesine giriyorsunuz ve bu ekrana erişim sağlıyorsunuz. Ardından göstergeler bölümüne geliyorsunuz ve burada kullanacağımız ilk indikatör R S I Bands indikatörü arkadaşlar. Lazy Bear tarafından yazılmış çok beğendiğim bir indikatör. Tıklayıp grafiklerimize entegre ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu indikatör R S I'yi bir kanal olarak bizlere gösteren bir indikatör. Aşırı satış ve aşırı alım noktalarını saptayarak aşırılıklardan bizlere sinyaller veriyor. Örnek olarak arkadaşlar mumlarımız buradaki kanalın alttan dışına çıktığında, yani yeşil çizginin altına indiğinde bizlere yükseliş sinyali veriyor. Burada aşırı satış olduğunu bizlere söylüyor ve yakın bir zamanda yükseliş olacak diyor. Veya burada görmüş olduğunuz gibi bakın aşırı satışlar oldu, yakında alıcılar alım yapmaya başlayacak diyor ve burada yine bir yükseliş sinyali veriyor bizlere. Aynı şekilde burada da veya burada da arkadaşlar ve büyük yükselişleri tespit ettiğimizi görüyoruz buradaki indikatörümüz sayesinde. Ancak bazen bu indikatörde şöyle durumlar olabiliyor. R S I Bands indikatörünün altına sarkmasına rağmen buradan direkt olarak yükseliş gelmemiş. Yönünü aşağı doğru verdikten sonra dip noktayı burada vermiş arkadaşlar. İşte bu indikatör sistemimiz bize buradaki noktayı tespit ediyor arkadaşlar diğer indikatörlerimiz sayesinde. Peki ilk indikatörümüzün ayarları nasıl olmalı? yetmiş, otuz, on dört orijinal ayarlarda kullanıyoruz buradaki ayarlarımızı. Stil bölümüne geldiğimizde buradaki ayarlarımız da orijinal şeklinde kalıyor arkadaşlar. Ayarlarda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Orijinal ayarlarında bu indikatörü kullanacağız. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor arkadaşlar ve tamama basıyoruz. Bu indikatörümüz şu anda en iyi sinyallerini aktarmak için hazır ve gerçekten TradingView üzerindeki en iyi indikatörlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum buradaki indikatörün. Özellikle hatalı sinyalleri elendiğinde müthiş bir kombinasyon ortaya çıkıyor ve testlerde zaten inanılmaz bir başarı gösterdi. Şimdi ikinci indikatörümüzden hemen bahsedelim arkadaşlar. Williams R indikatörü. Trade yapıyorsanız ve indikatörlere aşinaysanız muhtemelen bu indikatörü duymuşsunuzdur. Göstergeler bölümüne geliyoruz ve arkadaşlar buradan Williams R'ye bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Ancak Williams yüzde R değil. Williams yüzde aralığı şeklinde teknikler bölümünde yazan indikatör arkadaşlar. Williams yüzde aralığı olarak adı değiştirildi. Buna tıklayıp grafiklerimizi entegre ettikten sonra hemen ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Görünürlük orijinal şeklinde kalacak. Girdilerde ise bunu otuz beş olarak güncelliyoruz arkadaşlar. İzmirli arkadaşlarımıza selam olsun. Stil bölümüne geldiğimizde ise eksi on ve eksi doksan olarak buradaki güncellemelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arka planınız eğer beyazsa burayı siyah olarak güncelleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar indikatörümüzün ayarlarını tıpkı ekranda görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz. Burada eksi on ve eksi doksan ayarı çok çok kritik ve tamama bastıktan sonra şu anda ikinci indikatörümüz de hazır. İkinci indikatörümüz ise şu mantıkta çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir sinyal gördüğümüzde, yani beyaz nokta yeşil çizgiye yaklaştığında ve altına indiğinde bizlere bir dip noktada olduğumuzu söylüyor. Buradaki gibi veya bakın şuradaki bölge gibi, yani satışların çok fazla olduğunu, yakında alımların başlayabileceğini söylüyor. Buradaki indikatör ve buradaki indikatörümüzü kombine bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. İki indikatör birbirlerinden onay alarak doğru noktalarda sinyallerini aktarıyor. Peki neden bu iki indikatörü beraber kullanıyoruz? Yani neden aşağıdakini tek başına veya yukarıdakini tek başına kullanmıyoruz? Çünkü arkadaşlar baktığımız zaman mesela burada bir sinyal gelmiş ama burada gelmemiş. Sonrasında bir düşüş görüyoruz. İşte bu yüzden birbirlerini teyit ederek ortak sinyaller verdiğinde daha güçlü yükselişleri tespit edebileceğimizi anlıyoruz ve bu yüzden iki indikatörü birlikte kullanıyoruz arkadaşlar. Birlikte teyit alarak en doğru noktalarda sinyalleri saptamaya çalışıyoruz. Üçüncü indikatöre geçmeden önce şunu belirtmek isterim ki TradingView ücretsiz üyelikte iki indikatöre kadar izin veriliyor. Üçüncü indikatörü eklemek için ikinciyi bu şekilde gizliyorsunuz arkadaşlar ve sonrasında üçüncü indikatörü ekleyip sırayla teyit alabilirsiniz. Üçüncü indikatörümüzü grafiklerimize entegre etmek içinse D M I şeklinde buraya yazabilirsiniz. Bakın zaten favorilerime de eklemişim. Yönsel hareket endeksi. Buna tıklayıp grafiklerimizi entegre ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu kapatalım, zaten grafiklerimizde var. Şimdi bu indikatör tek başına bile mükemmel işler yapabilen ve üzerine al sat sistemleri geliştirilebilen bir indikatör. Bunun öncesinde hemen D M i'nin ayarlarına geliyoruz ve orijinal ayarlarını kullandığımızı belirtmek isterim. on dört on dört stil bölümünde renkleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada ben orijinal şeklinde kullanıyorum. Görünürlük bölümünde aynı şekilde kalıyor ve tamama basıyoruz. Yani orijinal ayarlarında kullanıyoruz arkadaşlar. Özetle nasıl çalışır? Şimdi arkadaşlar buradaki turuncu çizgi bizim için düşüşü temsil eder. Aşağıdaki mavi çizgi ise yükselişi temsil eder. Ortada bulunan pembe çizgi ise trend gücünü temsil eder. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Turuncu yukarıdaysa, mavi aşağıdaysa bir düşüş trendinde olduğumuzu anlayabiliriz. Mavi yukarıdaysa, turuncu aşağıdaysa da bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Yani tam olarak şurada görmüş olduğunuz gibi bir görsel varsa, mavi yukarıdaysa ve turuncu aşağıdaysa bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Zıttı şekilde bu sefer turuncu yukarıdaysa ve mavi aşağıdaysa da bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte iki şekilde trend gücünü de ölçebiliyoruz. Aralardaki mesafe, yani düşüş ve yükseliş çizgilerinin aralarındaki mesafe ne kadar fazlaysa bu bize o kadar güçlü bir trendde olduğumuzun bilgisini verir arkadaşlar. Yeni başlayan birinin de anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani burada buradaki noktaya göre buradaki nokta aradaki mesafe daha az olduğu için daha az güçlüdür arkadaşlar. Eğer aradaki mesafe daha fazlaysa daha güçlü bir yükseliş trendinin olduğunu burada anlıyoruz. Aynı şekilde burada da bakın aradaki mesafe çok fazla, daha güçlü bir düşüş trendi olduğunu anlayabiliriz. Bununla birlikte A D X arkadaşlar bakın buradaki pembe çizgi. A D X ne kadar yüksekse bu net bir şekilde bizlere trend gücünü grafikler üzerinde gösteriyor. Yani basitçe anlatacak olursak burada A D X bakın çok yüksek ve baktığımız zaman aradaki mesafe de çok yüksek. Hem birbirlerinin arasındaki mesafe de çok yüksek hem de A D X çok yüksek. Bunlar birbirlerini teyit ediyor ve burada düşüş trendinin çok güçlü olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu indikatörümüz sayesinde bakın. Önceki durumlarını kontrol ettiğimizde, analiz ettiğimizde burada ekstrem bir şekilde yüksek olduğunu anlıyoruz. Yani şu anda düşüş trendi çok güçlü. Yani üstteki iki indikatörden gelen sinyal hatalı olabilir. Özetle buradaki en aşağıdaki indikatörümüz bizlere bunu söylüyor arkadaşlar. Olumlu bir trend olduğunda da genel olarak mavinin yukarıda seyretmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Olumlu trendleri de bu şekilde ölçebiliyoruz. Ancak ekstrem durumlarda hatalı sinyalleri elemekte de ne kadar iyi çalıştığını bu indikatör sistemimizi sizlere anlatırken göreceksiniz. Üçüncü indikatörümüz özetle hangi trendde olduğunu bizlere söylüyor ve trendin gücünü ölçüyor. Ve trend eğer çok güçlüyse üstteki indikatör sistemimizden almış olduğumuz sinyali hatalı olarak değerlendirip belirli bir süre bekledikten sonra işleme girerek en dip noktayı tespit edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sistemimizden nasıl en doğru yükseliş sinyalini alabileceğimiz bölümümüze geçelim. Bu bölüme geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız Emeklerimizin karşılığını vermiş olursunuz arkadaşlar. Sizlere bunun için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmediyseniz de dislike butonuna basmanız bizim için yeterli olacaktır. Tek isteğimiz sizlerden bizi değerlendirmeniz. Şimdi arkadaşlar yükseliş sinyallerinden hemen detaylı bir şekilde bahsedelim. Öncelikle ilk indikatörümüzün yükseliş sinyalinden nasıl bahsetmiştik? Buradaki yeşil çizgiye yakın olacak, değecek veya altına inecek. Burada bakın şöyle bir zoom yaptığımızda bunu detaylı bir şekilde görebiliriz. Bakın gövdeyle birlikte aşağısına inmiş olduğunu görüyoruz. Buradaki yeşil çizginin tamamıyla altında arkadaşlar. Buradaki indikatörümüz bizlere diyor ki yakın bir zamanda yükseliş gelebilir. Hızlı hareket ederek Williams R indikatörümüzden de bir sinyal gelip gelmediğini hemen kontrol etmek istiyoruz. Burada beyaz çizgi yeşil çizginin altında. Yeşil çizgi yani eksi doksan seviyesinin altında. Çok net bir sinyal. Buradaki sinyaller de elbette bizim için geçerli bir sinyal. Ancak en iyi sinyal buradaki sinyalimiz. Birazdan nedenini anlatacağım. Burada baktık arkadaşlar, mumlarımız yeşil çizgiye kanalın alt bandına geldi ve buradan da bir yükseliş sinyali aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. Ve hemen D M I indikatörümüzü kontrol ediyoruz. Üstteki sinyal doğru mu yoksa yanlış mı? Bunu tespit etmek için arkadaşlar pembe çizginin ekstrem bir şekilde yukarıda olmaması gerekiyor. Yani bizim istediğimiz sinyal tam olarak buradaki gibi arkadaşlar bakın. Tamam, bir düşüş trendi hakim. Turuncu üstte, mavi altta. Düşüş trendinin hakim olduğunu burada hemen anlıyoruz. Aralarındaki mesafe çok ekstrem olmasa da var. Ancak A D X'e baktığımızda pembe çizgi yani en önemli bilgiyi burada bize A D X veriyor. Ekstrem bir şekilde yüksekte değil. Yani bakın buradaki gibi değil mesela. Gördüğünüz gibi burada çok ekstrem bir şekilde tepe noktada olmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu hala düşüş trendinin devam edebileceğini, çok güçlü bir düşüş trendinde olduğumuzu bizlere çok net bir şekilde söylüyor. Ancak buradaki noktada hiçbir şekilde böyle bir bilgi vermiyor arkadaşlar. Orta seviyelerde seyretmiş olduğunu görüyoruz A D X'in. Şimdi A D X'in seviyeleriyle alakalı sizlere birkaç bilgi vereceğim. A D X'te sıfır yirmi beş arasında zayıf bir trend olduğunu anlıyoruz. yirmi beş elli arasında güçlü trend olduğunu anlıyoruz. elli yetmiş beş arasında çok güçlü bir trend olduğunu anlıyoruz. yetmiş beş yüz arasındaysa süper güçlü bir trend olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Seviyeleri de bakın buradan kontrol edebilirsiniz. A D X'te zaten bakın burada pembe şekilde seviye yer alıyor. Mesela buraya geldiğimizde kırk altı olarak görüyoruz. Tekrarlıyorum, sıfır yirmi beş zayıf trend, yirmi beş elli güçlü trend, bunu bir yere not alabilirsiniz. elli yetmiş beş arası çok güçlü trend, yetmiş beş yüz arası süper güçlü bir trend olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi burada seviyeleri ölçtüğümüzde burada yirmi altı olduğunu, buralardaysa bakın kırk üçlerde otuz yedilerde gezmiş olduğunu görüyoruz. Yani oldukça yüksek. Bu şekilde düşüş trendinin çok güçlü olduğunu burada anladık. Ancak burada düşüş trendinin çok güçlü olmadığını, A D X'in orta noktalarda olduğunu gördüğümüz için işte bu bizim için güçlü bir al sinyalidir arkadaşlar. Buradan bir al sinyalimizi tespit ettik. Buradan bir al sinyalimizi tespit ettik. Bu indikatörle teyitimizi yaptık ve yükseliş sinyalini tespit ediyoruz arkadaşlar en dip noktada. Bu şekilde arkadaşlar büyük yükseliş sinyallerini dip noktada saptayabiliyorsunuz. Mesela bir iki örnekten daha bahsedelim. Dip nokta bir, dip nokta iki, A D X'in de bu şekilde azalmaya başladığını görüyoruz ve burada turuncu ve mavi çizginin arasında da çok büyük bir mesafe görmüyoruz. Yani böyle bir sinyali aslında kabul edebiliriz. Veya şuradaki gibi bakın buradaki sinyal çok güzel gerçekten.
Dip sinyalini vermiş bakın. Mumlarımız alt bantta. Yükseliş sinyalimizi zaten buradan tespit etmişiz Williams Red'e ve burada baktığımız zaman tam olarak istediğimiz gibi bir sinyal bakın. yirmi seviyelerinde seyrediyor bakın. Tam olarak buradan seviyeyi kontrol edebilirsiniz. A D X'in çok düşük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. yirmi seviyelerinde yani çok güçlü bir düşüş trendi yok diyor. Zaten baktığımız zaman mesafede o kadar fazla değil ve bu şekilde arkadaşlar çok güçlü bir yükseliş trendini en dip noktada bu sistemimiz sayesinde saptıyoruz. Bu indikatör bizlere hatalı sinyal yok, işleme girebilirsin diyor ve çok büyük bir yükseliş sinyalini tespit ediyoruz arkadaşlar bu indikatör sistemimiz sayesinde. Yine bakın aynı şekilde baktığımız zaman burada dip nokta bakın R S I Bands'ın aşağısında ve buradan bir yükseliş sinyali almışız. Çok güzel bir şekilde dip noktayı bizlere vermiş ve buraya baktığımızda A D X'in yine bakın yirmi seviyelerinde seyretmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve turuncu ve mavi çizgi arasında da çok fazla bu bölgelerde mesafe olmamış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Düşük olan A D X'i burada rehber aldığımızda yine çok büyük bir yükselişi tespit etmiş olduğumuzu görüyoruz burada sizlerle birlikte. Ancak mesela buradaki sinyalimize baktığımızda hemen bakın şu bölgede tam olarak bakın şurada sinyalimizi tespit etmişiz üstteki iki indikatörümüzden. Ancak aşağıdaki indikatör bunu bizlere onaylamıyor. Çünkü çok ekstrem bir şekilde bakın yukarıda. Bu bizlere bir tehlike olduğunu ve düşüşün devam edebileceğini söylüyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi uyarının sonrasında yüzde neredeyse üçlük bir düşüş olduktan sonra bu yükselişin başlamış olduğunu görüyoruz. Bununla alakalı da sizlere hemen çok önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Videoyu bu yüzden sonuna kadar izleyin diyorum. Çünkü püf noktalarını not alıyorum ve zamanı geldiğinde sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka videoları ileri sardırmadan izlemeniz, sistemleri öğrenebilmeniz için hayati önem taşıyor. Burada baktık, sinyalimiz var burada, çok güzel. Burada da sinyalimiz var ve A D X yüksek, işleme girmedik. Ancak burada direkt bu işlemi salıp devam et demiyor burada bizlere. Burada A D X yönünü aşağı doğru vermeye başladığında yükseliş sinyali alabiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki noktalarda yukarı yönlü hareket ediyor. Biz burada düşüş trendinin hala gitgide güçlendiğini görebiliriz. Ancak şuradaki bölgede bakın, tam olarak şuraya odaklanın. Şu bölgede bir dönüş görüyoruz. Yani yükseliyor, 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 artık yönünü aşağı doğru vermeye başlıyor. Yani ne demek bu? Düşüş trendinin gücü azaldı. Bu ne demek? Yükseliş başlıyor demek arkadaşlar. İşte tam olarak şöyle bir dönüş sinyali gördüğünüzde bakın çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bu şekilde bir görsel gördüğünüzde arkadaşlar bu bize bir yükseliş sinyalini aktarıyor arkadaşlar. Tam olarak buradaki noktada yükseliş sinyalimizi tespit edebiliyoruz ve bu şekilde bir yükselişi dip noktada yine saptayabiliyoruz arkadaşlar. Yani burada aşağıdaki indikatör bizlere hatalı sinyal dediğinde hemen bir sonraki işlemi beklemiyoruz. Grafiklerimizi takipte kalıyoruz arkadaşlar. Örnek olarak bakın şuradan da hemen bilgi vereyim sizlere. Güncel bir sinyal. Çok net bir dip sinyali ve dip sinyali. Ancak ne olmuş? Düşüş başlamış ardından, değil mi? Burada zaten aradaki mesafe çok fazla ve A D X de yükselip duruyor. Sürekli olarak yükseldiği için burada bize güven vermiyor. Çünkü ne diyor? Düşüş trendi çok güçlü diyor. Hani girersen diyor düşüş devam edebilir diyor ve hatalı sinyali bizlere söylüyor. Ancak devamında bakın yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Sürekli olarak yükseliyor, yükseliyor ve bakın tam olarak buradaki noktada bakın. Gerçekten mucizevi bir sistem arkadaşlar. Hani ücretsiz olduğuna inanamayacağınız bir sistem.
Dönüş geldi ve yükseliş başladı. Tam olarak sisteme uyduğunuzda asla ama asla hata yapmıyor. Ne oldu burada? İşleme girme bekle dedi. Dönüşü bizlere söyledi ve biz tam olarak burada işleme girdik ve en dip noktayı tespit ettikten sonra çok büyük bir yükselişini en dip noktada tespit etmiş olduk arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi büyük bir yükselişi dip noktada saptayıp ucuzdan aldık, pahalıdan satmış olduk arkadaşlar. Bu indikatör sistemimiz sayesinde. Satış noktasıyla alakalı da sizlere bilgi vereyim arkadaşlar. Sistemimizden bir al sinyali geldiğinde R S I bands var ya, aşağıdaki yeşil çizgi. Yeşil çizgi hemen stop loss noktamızı yerleştiriyoruz arkadaşlar alım yaptıktan sonra ve ardından yükselişi bekliyoruz. Yükseliş devam ettikçe, devam ettikçe, devam ettikçe bir yerden sonra stop loss'umuzu bozup ardından biraz daha üst noktaya stop loss noktamızı belirliyoruz. Ve yine yükseliş devam ettikçe stop loss'umuzu bozup tekrar yukarı alıyoruz arkadaşlar. Ve yine yükseliş devam ettikçe stop loss noktamızı bozup tekrardan yukarı stop loss'umuzu koyuyoruz ve bir dönüş olursa buradan pozisyonumuz kapanıyor ve aradaki karı direkt olarak realize edebiliyoruz. Burada satış noktası olarak üst kırmızı bantta belirlenebilir. Ancak şöyle durumlar olabileceği için, yani üstteki kırmızıya dedikten sonra daha da yükselebileceği için buradaki karları da kaçırmamak adına, özellikle bakın şunun üstündeki karları da kaçırmamak adına stop loss yükseltme taktiğini burada uygulayabiliriz arkadaşlar. Aldıktan sonra burada yeşil bandın altına stop loss noktamızı yerleştirdik. Yükseliş devam ediyor. Yükseliş devam ettikten sonra burada ne yapıyoruz? Stop loss'umuzu yükseltiyoruz. Yükseliş devam ediyor. Stop loss'umuzu yükseltiyoruz ve dönüş olursa buradan pozisyonumuz kapanıyor ve aradaki karı direkt olarak realize edebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir sistem. Müthiş bir şekilde çalıştığını zaten backtest yaptığınızda ne kadar iyi çalıştığını gördüğünüzde anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ek bir püf noktadan bahsetmem gerekirse mesela bakın burada yeşil çizgiye değmemiş ancak buradaki sinyali kabul edebiliriz. Çünkü birincisi buradan sinyal almışız, ikincisi çok yakın bir noktada, üçüncüsü de burada A D X seviyemiz olabildiğince bakın aşağıda ve aralardaki mesafede çok fazla yok. Yani burada yine güçlü bir sinyal olduğunu anlayabiliriz ve bu şekilde bir yükselişi yine en dip noktada tespit edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş sinyallerini bu sistemimiz sayesinde saptayabiliyorsunuz. TradingView üzerinde gerçekten çok değerli bir sistem. Ücretsiz olduğuna inanamayacağınız kadar başarılı bir sistem arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri aramızda görmekten şeref duyarız. Siz videoları beğendiğinizde de videolar başka arkadaşlarımızın önüne çıkıyor ve onların da bilinçsiz yatırımlar yapmalarını engellemiş oluyoruz bu şekilde stratejilerle ilerlendiğinde arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. En iyi sistemlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Sizler için gece gündüz çalışan bir trade ekibi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim V I P üyeliğini alıp benim ve ekibimin ana gelir kaynağımız olan al sat sistemine sahip olabilirsiniz.